Hepinize arkadaşlar, bu sürekli Granny'yi bitireceğim. Nightmare'i kapatacağım. Normalde bitireceğim. Çünkü Nightmare'de kıyma sesi gibi bir şey geliyor. Çok kötü oluyor.
Bahçe, balkon ve teraslarda bahar hazırlığı. Açık alanlar ve iç mekanlar arasındaki sınırlar kalkıyor. Hem içeride hem dışarıda kullanılabilen mobilya, aksesuar ve tekstiller.
Bana kanalıma abone olmayı unutmayın sakın.
Japon ve İskandinav tasarım prensipleriyle doğan Japon stili çok revaçta.
La diyeyim bunu.
Yeni nesil cam ustaları geleneksel tekniklerde modern tasarımlara imza atıyor.
Hemen girelim. Şimdi bunu şuraya çağıracağız.
Ve çok daha fazlası Homart'ın yeni sayısında.
Gelsin ben hemen.
Oto Haber Test Yıllığı iki bin yirmi beş sayısı çıktı.
Kapının arkasında da vurabiliyor mu? Vuramıyordu değil mi bu?
Farklı sınıflarda ve türlerde sürüş izlenimleri, testler ve karşılaştırmalarla Türkiye'deki en zengin içeriği sunan Arşivlik Oto Haber Test Yıllığı iki bin yirmi beş sayısını kaçırmayın.
Geliyor. Omuz mu attı o bana? Ya elime. Hadi bakayım. Eyvallah.
Lansmana mı gidiyorsun?
Düşürdük onu.
Havaya mı koşuyorsun falan? Ne istiyorsan yap, tamam mı? Değilsin.
Bitireceğim zaten.
Ama bu mevzu maalesef
Al şunu. Ne kadar yavaş ya.
yanlış Senin suçun, buna izin veriyorsun.
Kitap orada.
Bu Ferman Afet Hanım'ın öz oğlu değil diyorum.
Tehlikeli demedin mi o adam için ben? Ya
Hammer verirse güzel ya da araba parçası.
yiyeceğim artık ya.
Yok, burası şöyle.
İşte ya arabadan ya kapıdan ya da şeyden.
Ozan'ın haricinde
Ama Martı benim sahibim değil. Ben buraya sadece kendim için geldim.
Hemen şey yapacağız. Uuu, hammer. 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 He. Ben niye söyleyemiyorum? Şurada ses çıkar.
Vay vay vay. Bu ne ışıltı böyle?
What the fuck?
Glikol ve C vitamini içeren formülüyle.
Ananı.
Ultra ışıltı serisi.
Çok ses geldi lan.
Beş kat daha parlak saçlarla.
O daha gelene kadar yirmi dakikada oraya vururum ben. Koş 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 koş.
Patrones Ekstra büyük beden sayısı çıktı.
Sıçırttık sıçırttık.
Şık ve zarif elbiseler, kolay dikilen basic parçalar, özellikle gece parti modası, tüm yıl giyebileceğiniz gardırop parçaları, büyük bedenlere özel tam altmış model Patrones Ekstra'da.
Kafası karıştı. Ananı gördü beni.
Oto Haber Test Yıllığı iki bin yirmi beş sayısı çıktı. Farklı sınıflarda ve türlerde sürüş izlenimleri, testler ve karşılaştırmalarla Türkiye'deki en zengin içeriği sunan Arşivlik Oto Haber Test Yıllığı iki bin yirmi beş sayısını kaçırmayın.
Hadi görüşürüz. Gördüm. Selamun aleyküm.
Bir arada.
Fuck you.
Keşfedin, hayata bir mola verin.
D N R'dan süper fırsatlar. D N R'dan yapacağınız elli lira ve üzeri alışverişlerde Soundwave yedili kulaküstü kulaklık dokuz yüz doksan dokuz lira yerine beş yüz doksan dokuz lira. Olimpia bin parça puzzle çeşitleri iki yüz elli dokuz lira doksan kuruş yerine yüz kırk dokuz lira doksan kuruş.
Granny gel buraya.
En sevilen çikolatası. Teşekkürler Türkiye.
Manendastamonon. Magdazda Mazamanan. Magazazazaz.
Beşi bir arada içeriğiyle.
Ya geri zekalı.
Dişlerinize çok iyi bakmışsınız.
Aslında daha beyaz.
Geri zekalı. On...
Ama
Ya yaptığın iş mi ya?
Lekeler için diş minesini koruyan ve beyazlatan bir diş macunu kullanabilirsiniz.
Böyle kapanı sor.
Böylece hassasiyet probleminiz de olmayacaktır.
Gerçekten mi?
Hmm. <laughs> Meremon.
Sensodyne iki ton daha beyaz dişler ve gün boyu hassasiyet koruması tek üründe.
Kapan.
Ben Sensodyne'in beyazlığı kullanıyorum ve öneriyorum.
Ağzına sıçıyorum senin. You shut the fuck. Şuna.
İyi kilerle dolu bir sene daha geçti. İyi ki varsın diyebildiğin birini bulmak hiç kolay değil. Bulmuşken kıymetini bilmeli, değil mi? D, D Diamond, kıymetini bilenlere.
Gladius adında bir kentin komutanı Bursa'ya desteğe gelirmiş.
Artık seninle danışma vakti geldi Osman. Ey cengaverler cengaveri Hasan kardeşim! Osman'ın hanesinden
You shut the fuck.
Evet, Osmanlı, sancağımı, milletimi ayıracak her kim
Topuk. Topukla lan.
o evlatlarım dahi olsa. İhlas Aura Clean White.
Topukla ağzına sıçarım topukla.
Eviniz bu temizliği hak ediyor. Allah belanızı versin!
Gir gir gir. Kur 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 kur. Ona fake yedireceğim şimdi. Evet. Evet. Yarışmacımız Yaşar kapıyı açıyor. Açmıyor. Hadi aç ya.
Baba, ne oldu? Bir şey mi yaptı sana? Baba!
Yok kızım yok, bir şeyimiz yok. Biz iyiyiz.
Benim bu adamın zorbalıklarına dayanacak gücüm kalmadı.
Nasıl kurtaracağım bu çocuğu?
Koş!
Nasıl kurtaracağım?
Arkadaşlar ben geliyorum beş dakikaya.
Gelir birazdan.
Müteber bak, ben bu çocuğun böyle başına buyruk davranmasından hiç haz etmiyorum.
E ne olacaktı? Babasına çekmiş işte. İstediğiniz şekilde yaptırdım. Teşekkürler Şelale. Afiyet olsun.
Hafta sonu Cengiz Hanım'ın karısına geleceğim davet organize edelim. Rakip istemiyorum. Ya ayak bağımız kalmasın.
Ben hallederim, merak etme.
Hiç şüphem yok.
Ya şuna bir şey söyler misiniz? Hala gelmeyeceğim diyor.
Devrim?
Anneciğim nasılsınız?
İyiyiz kızım, sen nasılsın? İyice özlettin kendini.
Ben de sizi özledim.
Belli. Sen beni aramayıp kardeşini mi arıyorsun bakayım?
Ne zaman geliyorsun dersiniz diye aramıyordum.
Ne zaman geliyorsun?
Ben size haber vereceğim.
Devrimcim, diplomayı alıyorsun.